Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sizler için genel bir kahve falı yorumu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Sevgili dostlarım, özel bakımlarıma başladım. WhatsApp iletişim numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Telefon numaram sıfır beş yüz otuz iki üç yüz seksen altmış sekiz altmış dört. Videomun altında açıklama kısmında da yine WhatsApp iletişim numarama ulaşabilirsiniz. Evet sevgili dostlarım, neyse haliniz o çıksın falınız. Evet, şöyle güzelce bir yaptım. Evet, şöyle gösteriyorum. Sevgili dostlarım, videolarımı beğenerek abone olmayan yeni gelen arkadaşlarımız da kanalıma abone olarak destek olursanız gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Bunun için sizden hiçbir ücret talep edilmiyor. Benim vermiş olduğum emeklerin karşılığı oluyor. Orada bir beğeni ve abone tuşu var. Desteklerinizden dolayı teşekkür ederim. Evet sevgili dostlarım, şurada ilk gördüğüm şöyle göstermek istiyorum size. Şu dipten gelen böyle bir aydınlık, bir ferahlık var arkadaşlar. Böyle burada bir yolunuz açılacak, bir ferahlama olacak, bir sıkıntıyı arkadan gelen, böyle daha geçmişten gelen, dün, öbür gün, bir hafta önce, bir ay önce, on yıl önce, biliyorsunuz ben geçmişi bu şekilde nitelendiriyorum. Bir sıkıntıyı böyle derleyip toparlayacaksınız. Yani böyle bir dağılmışlığı, bir sıkıntıyı bir derleyip toparlayacak bir yol çıkıyor çünkü oradan. Yani e, bu sıkıntın senin maddi olabilir, manevi olabilir, kurtulmak istediğin bir insan olabilir, kavuşmak istediğin bir insan olabilir. Yani bunu bir derleyip toparlayacaksınız ve bir yolunuz var. Bunun için bir fırsat yakalayacaksınız. Bir yolunuz açılacak sevgili arkadaşlarım. Evet sevgili dostlarım, şurada da ilk gördüğüm kocaman böyle bir arazinin üstünde bir çam ağacı var arkadaşlar. Yani sizin böyle malla mülkle ilgili bir sorununuz çözülebilir. Koskoca bir arazinin üstünde olan bir tek çam, hani vardır ya böyle yol kenarlarında giderken görürsünüz koskoca bir tarla ve ortada tek bir ağaç vardır. Ama bu, bu arazi sizin hayatınız gibi algılayın. Anladınız mı? Yani o, yani orada umut bitmemiş bir şey var. Bir ağaç, böyle düşün, koskoca bir arazide bir ağaç ve altında gölgeleneceğiniz bir yer. Yani senin için bitti dediğin, artık olmaz dediğin, bu işi yapamam dediğin ya da aşkla, işle, sevgililikle ilgili, yani orada bir ağaç yeşerecek. Yani o koskoca senin emeğinin, uğraştığının, ya işinle ilgili ya özel hayatınla ilgili tekrardan bir fırsat yakalayacaksın. Yani ya tekrardan hayatında bir yeşillenme olacak, bir anlamı olacak. Her şey bitmiş, boz bir yer varken tekrardan hayata tutunacak bir dalın olacak senin. Bunu söyleyebilirim sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, bakın burada bir kadın var. Bu kadın kollarını açmış, böyle altta duran dört beş kişiye kol kanat oluyor.
E, yani kollarını o kadar büyük açmış ki, yani bu evlatlarıdır, eşidir, ailesidir, anasıdır, babasıdır bilemiyorum ama e, şöyle söyleyeyim size, bu kadın en fazla bakın üstünde üç rakamı duruyor. üç vakte kadar bu kadın artık sanki ben sizin için her şeyi yaptım. Anladınız mı? Yani bu kadın bir karar aşamasında artık. Yani üç vakte kadar bu kadının bir kararı olacak. Bu kadın çünkü ayaklarının üstünde duran bir kadın. Sürekli böyle herkese kol kanat germiş ama artık ben yoruldum diyor. Yani ben paydos ediyorum. Bu şekilde düşünün. Ben artık e, paydos ediyorum. Yani kimsenin ne derdiyle, ne maddiyatıyla, ne işiyle, ne gücüyle, yani e, diyelim ki evladı yetiştiremiyormuş, diyecek ki bana ne, çalış. E, eşi diyelim bir şey yapıyormuş, diyecek bana ne, yap gibi gibi, anladınız mı? Yani o kadar kol kanat gelmiş, o kadar uğraşmış ki artık yorulmuş. Yani bu kadın bir şekilde paydos yapıyor. <clears throat> Üç vakti var arkadaşlar. Bu kadının üç vakti, abla ne dersiniz biliyorsunuz, üç gün, üç hafta, üç ay gibi, yani bir şeyleri yerine oturtmayı bekliyor. Önünde bir süreç var. Artık bilemiyorum nasıl bir süreci var. Bunları da yerine oturtup hadi eyvallah yapacak bu kadın. Yani bu şekilde söyleyebilirim. Evet arkadaşlar bakın e, burada bir tane kocaman bir Yunus çıkmış. Yalnız Yunus yukarıdan aşağı bakıyor. Yani sanki sizin olacak bir işiniz ters dönmüş birdenbire. Ama hiç üzülmeyin. Yani olacak işiniz bozuldu mu? Ters mi döndü? Her şey yolunda giderken küçücük bir kavga, küçücük bir söz ya da bilmiyorum herhangi bir şeyden dolayı bir nasibiniz, bir kısmetiniz, bir aksi bir insandan dolayı sanki böyle ters dönmüş ama üzülme, hemen kenar tarafı bunun temiz. Yani bu sorun çok fazla uzamayacak sevgili dostlarım. Bunu bir şekilde halledeceksiniz arkadaşlar. Evet, burada da bakın bir erkek var sevgili dostlarım. Bu erkek yalnız etrafı çok dalgalı bu erkeğin. Yani bu erkeğin hemen yukarı tarafta bir kadın var. Üstte duruyor. Üstte durduğu zaman bunlar uzak mesafe bir erkek bir kadın olabilirler. Ya da bu erkek bu kadın hakkında bir karar vermeye çalışıyor demektir. Yani gerçekten ben bunu seviyor muyum? Gerçekten bunun için kalbim atıyor mu? Ya da e, bilmiyorum, ben ona karşı bir hatalar yaptım. Tekrardan affedilebilir miyim? Yani bir kadınla ilgili çok fazla yoğun düşüncesi var. Yani bu uzak bir yerde olan biri de olabilir. Hayatın içinde olan, çünkü yukarıda gördüğü için onunla ilgili bir karar vermeye çalışıyor. Yani kendisi bir hata da yapmış olabilir aşağıda durduğu için, ya da uzak mesafe olan, mesela evliliktir, görüşmedir, uzak mesafe olan birisiyle ilgili bir karar da vermeye çalışıyordur. Gerçekten ben onunla yan yana gelmek istiyor muyum? Bu da olabilir sevgili dostlarım. Yani çünkü uzak mesafe bir karar aşaması var diyebilirim. Evet sevgili dostlarım, bakın burada iki kişi duruyor. Yalnız bu iki kişi büyük, böyle sanki Ya bir manav ya bir market, yani böyle önde böyle bir reyon gibi bir şey var. Onun başında duruyor. Orayı güçlendirmeye ya da şöyle söyleyeyim, sanki böyle bir işle ilgili bir düşüncesi olan ya da böyle bir işi var, orayı daha nasıl böyle güçlendirebilirim? <clears throat> Bu ben bunu market gibi görüyorum ama siz hani bir sürü iş gibi, anladınız mı? Yani size hangisi uyuyorsa o şekilde kendi işinize göre yorumlayın bunu. Yani burayı güçlendirmeye, kalkındırmaya, belki bir ortak almaya bile düşünebilir. Çünkü başında dikiliyorlar, sanki bir konu konuşuluyor. Yani bu e, orayı kalkındırmak ya da açtığı o kadar güzel gidiyor ki yani iyi ki yapmışız dediğiniz bir şey. Bu da olabilir sevgili arkadaşlarım. Evet sevgili dostlarım, üstte kocaman bir yağmur bulutu duruyor arkadaşlar. Yağmur bulutu hanenin üstünde bir berekettir sevgili dostlarım. Ee, yani hanenize gelecek olan bir bereket, beklediğiniz bir haber. Ee, yani ya bugün yarın gelmesi gerekiyordu, hala uzadı uzadı dediğiniz bir olayda olabilir sevgili arkadaşlarım. Evet sevgili dostlarım, birisi burada bakın sizden bir şey istiyor. <coughs> Birisi bir şey istiyor, elini uzatmış. Yalnız sen düşünüyorsun, hani vereyim mi vermeyeyim mi? Pek verme taraftarı olmadığım bir şey. Yani ama bu nasıl bir şey olabilir bilmiyorum ama e, yani bu maddiyat da olabilir, maneviyat da olabilir. Yani bunu bir destek istemiştir, bu maneviyattır. Şuraya gideceğim, yanımda ol demiştir. Seni oradan oraya sürekli sürüklüyordur. Senin bir işin olduğu zaman ortadan kayboluyordur. Ya da e, her seferinde arıyordur işte. Yani e, sende hep vardır ya hani kenarda köşede. E, işte bana şu kadar lazım, bu kadar lazım ama gününde vermez, hiç vermez gibi gibi bir isteme olabilir sevgili dostlarım bu. Bence otur oturduğun yerde. Gitme. Gitme yani. Çünkü e, burada her seferinde böyle ayağın bir ileri bir geri duruyor. Demek ki her seferinde koşturuyorsun. Gitme. Bu sefer de gitme. Ya da bu sefer de verme. Onun bir gerçek yüzünü görüver yani o zaman. Yani gitme. Bence gitme yani. Evet sevgili arkadaşlarım, burada iki tane çengel var böyle. Hem bu tarafı tutuyor hem bu tarafı tutuyor. Hani öyle bir şey ki burada da iki insan var. Hani bu iki çengeli de atmış böyle. E, sanki e, ya bu nasıl bir şey olabilir? Ne yerden geçiyor ne serden geçiyor. Anladın mı? Yani ortada bir kişi iki kişiye çengel atmış. Belki burada evli, burada sevgilisi var. Ne bundan geçiyor ne bundan geçiyor. Yani eğer ki sana evli biriyle birlikteysen ben bundan vazgeçiyorum diyorsa yalan. Çengeli atmış, iki taraflı duruyor. Eğer e, Sen onunla evliysen, yakaladıysan, sevgilisini bıraktım falan filan yalan. Anladın mı? Yalan. Yani bu adam yalan söylüyor ortada. Çünkü böyle bir çengel atmış. Anladın mı? Yalan. Bir yalan var. Bir yalan var. İki tarafı da bırakmıyor. Ne yardan geçiyor ne serden geçiyor ama üst tarafında böyle çok fazla laflar, sözler, dalgalanmalar var. Bu Bu olay bir şekilde ortaya çıkar. Bu adamın da böyle başı çok ağrır. Ama şu anda iki taraftan da vazgeçmiyor. İki tarafa da çengeli atmış bu. Evet sevgili dostlarım. Evet, şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar burada kocaman bir diş çıkmış. Bakın diş sağlıkla ilgilidir. Diş çıktığı zaman genelde ben e, sağlık konusunda yapılacak bir tahliliniz, yapılacak bir işiniz, işte randevu alamıyorum, gidemiyorum gibi gibi. Anladın mı? Bunu sırf diş olarak düşünmeyin, sağlık olarak düşünün. Ertelediğiniz bir şey var. Bunu ertelememeniz gerekiyor. Ben bunu burada gördüğüm zaman genelde bunu söylerim. Yani randevu alamıyorum da gidemiyorum da uzaktı da işte yeni verdiydim de gidip alamadıydım falan filan. Bunun arkasına düşün. Yani gidin sağlığınızla ilgili güzel sonuçlarını alana kadar devam edin ve vazgeçmeyin, gidin. Diş çıktığı zaman genelde ben sağlıkla ilgili derim sevgili dostlarım. Evet arkadaşlarım, bakın burada bir asma var. Böyle sarmaşık gibi olmuş ama yukarıdan aşağı üstünde de böyle üzümleri duruyor arkadaşlar. Bu bir konuda bir yere, bir toprağa bir yatırım mı yaptınız? Yani bir toprakla ilgili bir düşünceniz mi var? Eğer bir toprakla ilgili bir düşünceniz varsa bakın asma var ve orada üstünde üzümleri var. Yani çok bereketlenecek ya da aldığın bir şeyin iki katına çıktığını falan duyabilirsin. Anladın mı? Yani bereketlenecek çok güzel bir olay var burada sevgili arkadaşlarım. Evet sevgili dostlarım, bakın burada da bir anahtar duruyor ama bu anahtar böyle burada yarım olmuş, ikiye bölünmüş. Yani duran anahtarla ilgili bir evle ilgili bir e, bilmiyorum arabayla ilgili bir sorun yaşayabilirsiniz. Çünkü ikiye bölünmüş. Yani bu anahtar e, elinize almış olabilirsiniz ama ya şöyle düşünün, arabanın işte lastiği patladı gibi. Anladınız mı? Ya da bir evle ilgili bir müteahhitle anlaştığı zaman bir türlü teslim alamıyorsunuz gibi. Ya da e, bir yere kuraya girdin ama bir türlü işte o kura günü heyecanla bekliyorsun, çıkmıyorsun gibi. Yani bir yarım bölünmüşlük var. Bu senin canını sıkıyor ama bak hiç canını sıkma. Üste bir yıldız çıkmış. Kısa sürede sen bu olayı çözümleyeceksin ve rahata ereceksin. Hiç e, üzülmene gerek yok sevgili arkadaşım. Evet sevgili dostlarım, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.